Ama biz e, sofrada yalan, yalan mı söyledik?
Yok baba, olur mu öyle şey?
O zaman televizyondakiler yalan söylediler. Çünkü dünyayı gezen adam gezmemiş ki ben tam tam doğruyu söylüyordum. Sen durdurdun beni.
Bak babacığım, biz seninle ikimiz hiç bilmiyoruz bir şey, tamam mı? Gerçeği sadece Sitare Hanım biliyor.
Hı hı.
Ya o yüzden biz kimseyi üzmeyelim, olur mu?
Ama kimse üzmeyelim. Üzmek çok ayıp değil mi? Tamam, kimse üzülmesin, evet. As, asla. İnsanlar üzülünce ben de üzülüyorum ama biliyor musun Zeyno, büyücü, büyücü kadın çok üzüldü Zeyno. Çok üzüldü var ya, öyle o kadar çok üzüldü ki var ya. Gözlerinden böyle gülür, hüngür hüngür, güldür hüngür hüngür yaşlar aktı vallahi. Çok üzüldü. Çok. O üzülünce biliyor musun ben, ben de çok üzüldüm aslında.
Biliyorum baba. Sen zaten kim ağlasa üzülürsün değil mi?
Evet üzülüyorum. Ama ben ne yaptım biliyor musun? Böyle tam onun böyle üzüntüsü böyle geldi gözlerinin böyle tam böyle bir yaşının üstüne böyle bindi. Üzüntüler gözünün yaşının üstünden böyle akarken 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 dedim böyle tuttum. Abrakadabra abrakadabra yaptım. Aldım böyle yumruğumun içine aldım üzüntüsünü. Aldım böyle sımsıkı tuttum biliyor musun?
Çok güzel yapmışsın.
Evet. Bunu bir de bir de kime yapmıştım biliyor musun? Annene. Zeyno, annene yaptım çünkü o bir daha hiç, hiç üzülmesin, hiç ama hiç üzülmesin diye yapmıştım. O yüzden yapmıştım. Şey, dedene söyleme tamam mı? <laughs> Kimseye söyleme. Burada içinde bak. Kimseye söyleme.
Dünya turu geri artride bitti. Topla kendini. Topla kendini. Topla kendini. Hadi bakalım.
Vallahi akşam kulaklarımla duydum. Yol verdi bir kere üvey oğlu. Böyle evleri suratına suratına saydı. Sadaka verir gibi. Gör bak, haftaya kapının önünde bizimki. Tıpış tıpış gidecek.
Bir de gül gibi yalıdan site mite apartman dairesine koyuyormuş adam bunu.
Aman bana dokunmasın da.
Hak etti bunu Sitare Hanım. Az bile oldu ona.
Sitare Hanım.
Mehtapçığım, diyorum ki kovuldun.
Buyurun Sitare Hanım.
Çekil gözümün önünden.
E, ajansa mı gidiyoruz efendim?
Hayır, size gidiyoruz Fevzi Bey.
Şş, deden gelmeden şöyle bir uzansam. Şöyle ayaklarımı uzatacağım vallahi bir daha da kalkmayacağım ha. Bir gurbetçinin evini temizledim ben. Bir görsen ama Zeynep ev bir güzel. Ama çok kapalı kalmış. Vallahi canıma okundu temizlik yaparken. Temizle temizle bitmedi.
İyi, ne güzel oldu.
Zeynep.
Tam kötü olmuş işte. Yorulmuşsundur.
Ben canıma okundu diyorum. Sen iyi güzel hala diyorsun. Kızım tamam üzüldün. Sitare Hanım'a hepimiz üzüldük. Ama yeter artık ya. Bitti geçti. Allah'ın gücüne gider bak. İçerleme o kadar.
Ama benim kafam şey o yüzden yani şey oldu.
Sitare Hanım o. Ver bir geçmiş olsun diyeyim. Gerçi geçmiş olsun da denmez ki kadına. Bir konuşayım ben, ayıptır Zeynep.
Valla bilmediğim bir numara, bir dakika. Alo.
Zeynep Hanım merhaba. Pınar Yalçın ben, Doruk Somer'in asistanıyım.
Buyurun Pınar Hanım. Dinliyorum.
Aslanım benim, aslanım nasıl da yakışmış. Nimet koş, koş, koş Sitare Hanım geldi. Sitare Hanım geldi. Aman da hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ay size sabaha kadar dua ettim kocanız için.
Çok geçmiş olsun hanımefendiciğim, çok yani yaşlılık işte, ne yapacaksınız?
Ya çiçeklere bak çiçek, ama siz çiçek gibisiniz. Ne kadar güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun, çok. Bakalım dünden sonra baba kızla ne alemdeyiz.
Bizim ev daha aydınlık, ferah, ışıklı. Biz...
Ya bir susun ya, bir susun ya, konuşuyorsunuz.
Aa, Sitare Hanım, biz sizi hiç beklemiyorduk. Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkürler.
Buyurun, buyurun Sitare Hanım.
Şu... <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Ya ben size ne ikram etsem şimdi? <laughs> Çay, kahve, yanında çok güzel böreğim de var.
Yok yok, çok teşekkürler. Gerçekten hiçbir şey yemeyeceğim.
Ay, bendeki de laf işte. Zeynep de dünden beri hiçbir şey yemiyor. Kim bilir siz ne haldesiniz. Yani nasıl desem ben şimdi yani geçmişi olsun desem denmez.
Dünden beri en çok duyduğum cümle bu sanırım.
<laughs> Allah size güç, kudret, sabır versin Sitare Hanım. Ne diyeyim?
Kimler gelmiş ya? Ha duydum ben. Merhaba. Merhaba. Hoş geldin Sitare Hanım. Nasılsın inşallah?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Hani gezen adamı getirmedin mi? İyileşmedi mi daha o? Arabada mı?
Siz onun kusuruna bakmayın. Kadir, sen hadi Zeynep'e haber ver bakayım hadi.
Aa dur dur dur. Ben en çok senin için geldim.
Benim, benim mi? Allah Allah. Niye ki?
Teşekkür etmek için.
Ha. Evet, çok çok üzüldüm ben de. Sen o gün çok üzüldün değil mi Sitare Hanım? Çok kadar çok üzüldün ki ne oldu biliyor musun? Ben gördüm böyle senin üzüntülerin böyle gözünün burasına geldi. Yaşların üstüne bindi böyle üzüntün. Kayık gibi yaş böyle aktı aktı. Tam böyle şelaleden düşecekken abrakadabra ben yakaladım onları. Üzüntülerin geçti değil mi o zaman? İyisin değil mi o günden beri?
Evet, bak. İşte bu yüzden bu senin. Hı?
Bana mı?
Senin.
Benim için mi? Ne güzel ya. Hiç böyle bir hediyem olmadı benim. Gördün mü Türkan? Bana, bana, bana almış.
Ne güzel, ne güzel. Sen hadi git onu odana bırak, camın önüne koy, güneş alsın o çiçek.
Tamam, ben buna çok iyi bakarım. Ben buna çok iyi bakarım hemen. Bunu götüreyim en güzel yere koyacağım, tamam mı? Aman aman incinmesin çiçek. Dikkatli olalım. Hop, tamam.
Sitare Hanım, Kadir size çok ısındı. Sağ olun, siz de ona çok iyi davranıyorsunuz. İyi, sıcak. Ama nasıl desem yani o böyle hani yabancı birinin ilgisine çok alışık değildir o.
Ben yabancı değilim ki Türkan Hanım.
Hmm. Ben Zeynep'e haber vereyim, çay koyayım.
Pınar Hanım biraz uzattım biliyorum ama yani bugünkü programdan Sitare Hanım'ın haberi var değil mi? Çünkü genelde beni onun asistanı arardı da.
İnanın bana Sitare Hanım da bugün burada olacak.
Tamam peki görüşürüz o zaman.
İyi günler.
Tamam.
Zeynep. Sitare Hanım geldi.
Burada mı? Tamam ben bir giyineyim o zaman.
Acele etme. Sana gelmemiş zaten, baban için gelmiş.
İyi o zaman ben bir giyineyim hala hadi.
Bu. Ne demek bu? Buna teşekküre gelmiş.
Bilmem yapmıştır babam bir tatlılık yine.
Kızım, bunlar ne ara sıkı fıkı oldu Sitare Hanım'la?
Aman hala babamla sıkı fıkı olmakta ne var?